Karıncalar TV'den herkese sevgiler, saygılar, iyi pazarlar. Efendim bugün sizlere Patiswiss'ten bahsedeceğim. Göründüğü kadar basit değil, asla bir magazin değil. Ve bir akademisyen olarak şunu çok net ifade edebilirim ki gerek doktora derslerinde gerekse de lisans derslerinde ben kesin Patiswiss'i örnek olarak ele alacağız. İşin genelinde işletme anabilim dalı öğretim üyesi olduğum için işletmecilikle çelişen ve siz tüketicilerin olası potansiyel yatırımcıların dikkat etmesi gereken hususlara değineceğim. Hadi başlayalım. Efendim kendisini yönetim kurulu başkanı, CEO ve sahip, dahi mühendis, büyük iş kadını, dünyanın en zeki ve en akıllı girişimcisi olarak tanıtan, bununla ilgili beyanları olan, çok kitap okuduğunu söyleyen, bu kitapların nöromarketingi beğenmeyerek çok daha iyisini yazacağını iddia eden ama günün sonunda endüstri mühendisliği yüksek lisansının sahte olma olasılığı beliren Hacettepe öğretim görevlilerinden bu konuda beyanatlar gelen bir kadın gündemi sarstı. Bir tüketici ya da müşteri, eğer o sizin ürününüzü kullanıyorsa müşteriniz, potansiyel kullanıcı ise tüketiciniz olarak yaklaştığımızda müşteriyle ilgili bir şikayetini dile getiriyor. O ne tepeden bakmadır, o ne mahalle ağzıdır, o ne tehdittir be. Öyle bir mesaj atıyor ki bütün Türkiye ayağa kalkıyor. Bu kadar görgüsüz bir mesajı ben kendine yönetim kurulu başkanı ya da genel müdür diyen kimse de görmedim. Tabii ki de bunun karşılığını aldı. Lakin herkes konuya Patiswiss'in marka değeri bitti şeklinde bakıyor. Halbuki daha önemli noktalar var. Size bunlardan bahsedeceğim. Ama önce şu marka ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Patiswiss kendi X hesabından kendi Türk patentten aldığı marka belgelerini paylaşmış. Bizim Türk Patent bildiğim kadarıyla uluslararası marka araştırması yapmıyor. Yani sadece Türkiye içine bakıyor ve Türkiye içinde de onu alan yoksa o belgeleri veriyor. Dolayısıyla Patiswiss bırakın bu işi. Yani siz küresele çıktığınız zaman rakibiniz var mı yok mu onu açıklayın. Bakın kendi beyanatı var. ABD pazarlarına açılmak istiyoruz diye. Aslı denen hanımefendi ABD pazarına açılacakmış, gazetelere beyanat vermiş. Çok büyük global talep varmış. Sen o çikolatanı bu marka altında Avrupa'ya satsan, uluslararası Avrupa hakkını elinde tutan Patiswiss buna izin verecek mi zannediyorsun?
Bazı açıklamaları yaparken lütfen artık bu halkı, bu tüketiciyi aptal zannetmeyin. Herhalde sizin Türkiye içindeki marka belgenizin olduğunu çoğu kişi biliyor. Mevzu bahis bu değil. Yani bu hanımefendi başka isim mi bulamadı? Swiss, Swiss. Pati artı Swiss. Bu kadar diyorum, geçiyorum. Beni burada ilgilendiren birinci nokta şu. Hanımefendi bundan 7 ay önce beyanat vermiş. Demiş ki halka arz olmayı düşünüyoruz. Bak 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 bak. Halka arz olacak ya. Yani potansiyel yatırımcılara yüz binlerce kişi hissesini satacak. Yönetime katılma hakkı verecek. Onlara diyecek ki gelecek bekleyin, biz iyi gidiyoruz. Sonra da küçücük vergi açıklayacak 3 senede. Gene giriyorsunuz Twitter adresine, X adresine. Ya bu vergiye bakmayın. Biz kaliteli ürünü ucuza vermek için çok gider yaptık. Bu giderler yüzünden de bakın azıcık kar ettik, azıcık da vergi verdik diyen bir şirkete mi ortak olacak insan? Ya siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Sen madem bu kadar az kar ediyorsun, nasıl halka arza açılmayı düşünüyorsun yahu? Bakın yılı 1 milyar liralık ciro ile kapatmayı hedeflediklerini söylüyor. %35'ini uluslararası marka hakkı olmadan ihracattan elde etme peşinde ve 1 milyar liralık ciroya karşı kar hedefiniz ne? Böyle mi halka arz olacaksınız? Bu karla mı başvuracaktı? Yani 40 bin 50 bin lira vergi verdiğiniz karla, yani bu kadar az bir kar marjıyla mı siz halka arz olmak istediniz? Yazık. Bu açıklamayı yapmanız da yazık. Halka arz olduğun zaman kurumsal yönetim ilkelerine tabi olman lazım. Kurumsallaşmış olman lazım. Kurumsallaşma yönetim gücünü elinde bulunduranlar. Bakın yönetim gücünü elinde bulunduranların kendi çıkar ve menfaatlerini maksimize etmelerini önleyen insanlar tarafından yapılmış süreçler, normlar ve değerler bütünüdür. Bu hanımefendinin tweetinden sonraki insanın aklıyla dalga geçer şekilde ben istifa ettim, sahibi olmaya devam ediyorum, kocam başa geldi beyanatından, markayla ilgili yaptığı gene komik açıklamadan, halka arz olacağını söyleyip çok az bir vergi verdim çünkü çok az kar ediyorum demesinden kurumsal olmadığı belli. Ya yarın eskaza onay alsalardı ve halka arz olsalardı yazık değil miydi o hissedarları? Dolayısıyla buradan da sermaye piyasası kuruluna sesleniyorum. Sadece finansal kriterler değil, finansal olmayan kriterler, ortaklarla mülakatlar ve her zaman dediğim gibi sadece izahname değil, ortakname de son derece önemli. Şu anda da uluslararası makalesini yazıyorum. Türkiye'deki kurumsal kalite örneği Patiswiss diye.
Bence case study olmayı hak ediyor. Şimdi burada bir de bunu satanların boyutu var. İşte mesela arkasındaki koca dev var. Migros. Migros. İşte BİM var duyduğum kadarıyla. Çok müthiş iddialar var. Eminim ki devlet bununla ilgili gerek Maliye Bakanlığı vergiyle ilgili soruşturmayı başlatmıştır. Çalışanlara davranışlarla ilgili iddia var. Bununla ilgili çalışmalar başlamıştır. Ve hijyenle ilgili iddialar var. Bakın bu hijyenle ilgili iddialar gazetecilere gönderilen DM'lerle ilan edildi. Tarihin silinip yenilenmesi, bone, eldiven takılmaması bir sürü iddia dolaşıyor. Şimdi ben buradan Migros'a, BİM'e soruyorum ve bunu satan, dağıtan diğer şirketlere soruyorum. Siz burayı denetlemeye gittiniz mi? Bununla ilgili bir açıklama yaptınız mı? Burayı denetleme raporlarını gittiyseniz acilen yayınlamanız gerek. Niye? Biz Migros'a gidiyorsak, BİM'e gidiyorsak veya bunu satan yerlere gidiyorsak elektronik satışa çok karışamam. Çünkü elektronik satışla ilgili o sadece bir kargolama aracı gidiyor. Onun bu şimdi bahsedeceklerimden bence büyük bir sorumluluğu yok. Lakin ben mesela Migros'a niye gidiyorum? Migros'un rafından bir şey aldığım zaman Migros kar marjını koyuyor mu? Koyuyor. Niye gidiyorum? Migros markası olduğu için gidiyorum. Migros mutlaka diyorum rafına koyduğu malı denetlemiştir, bakmıştır, mutlaka standartlar geliştirmiştir. Dolayısıyla bu Patiswiss'i bu hale getiren bu şirketler yükümlüdür. Kurumsal olmayan aşağılayıcı bakış açısı davranışından da yükümlüdür. Sizin o raftaki ürünü ben satın aldığımda kar elde etmenizin nedeni sizin arada bir kalite merci, denetleyicisi, kontrolcüsü sıfatınızdan gelmek. Hiçbir açıklama yok. Kadının videoları dolaşıyor. Starbucks Türkiye'nin buyunu biz üretiyoruz. Starbucks Türkiye'den açıklama yok. Yani sen herhangi birini mi buluyorsun, ürettiriyorsun? Hiç denetim yapmıyor musun? Ya bu hijyen iddiaları aynı zamanda sizlerin kalitesizliğine ilişkin de iddialar. Bunlara cevap verin. Ya bu ürünleri satmaya devam edeceksiniz, bunların arkasında duruyoruz, tam tersidir deyin. Ya da bu ürünleri bertaraf edin ve bundan sonra uyum süreçlerinizi, uyumluluk yani kontrol denetim süreçlerinizi şeffaf olarak ilan edin de biz bilelim. Ya Türkiye öyle bir hale gelmiş ki ya bu üstten bakan kadına kimler kimler hediye vermişler. TEDx önüne geline mi konuşturuyorsun kardeşim sen? Hiç mi uyumluluk denetimi yapmıyorsun birini konuştururken? CV'si gerçek mi, diploması gerçek mi diye hiç mi bakmıyorsun? Ya Rıfat Hisarcıklıoğlu beyefendiye o seçmedi herhalde. Bir şekilde torpille herhalde adı girdi. Buna ödül veriyoruz dedi. Adamcağız da kalktı, ödül verdirttiniz ya. Özetle.
Müşteriler ve tüketiciler belli ki özel sektör ünitesinde büyük bir denetim ve kontrol eksikliği tehlikesiyle karşı karşıya. Zübük filminin özel sektördeki yansıması olarak değerlendiriyorum Patiswiss'i. Herkese saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.